Mega Yıldız Lokantası'nı bir lezzet klasiği haline getiren sizce nedir?
Hiçbir yerde bulamayacağınız döneri mi?
Bol çeşit taş fırın mamulleri mi?
Yoksa birbirinden leziz çorbaları, pideli paçası ya da enfes tatlıları mı?
Mega Yıldız Lokantası toplu taşıma merkezinde yıllardır sizinle.
Balıkesir MHP İl Başkanlığı'nda yapılan bayramlaşmaya İl Başkanı Argun Atıcı, MHP Balıkesir Milletvekili Ahmet Duran Bulut, İl Yönetim Kurulu üyeleri ve partililer katıldı. Bayramlaşma esnasında KRT'ye bir açıklama yapan İl Başkanı Argun Atıcı, Ramazan bayramını çok sıkıntılı günlerde geçirdiklerini söyledi.
Rahmet ve bereket ayı olan Ramazan ayını geçirdik. Buna istinaden Balıkesir halkının Ramazan bayramlarını kutlarım. Bu sıkıntılı günlerde çevremizdeki Müslüman dünyasındaki ve Türk dünyasındaki sıkıntılara rağmen bu sıkıntıların içerisinde Balıkesir halkımızın da Ramazan bayramlarını kutlarım.
MHP Balıkesir Milletvekili Ahmet Duran Bulut da bir bayram mesajı vererek Gazze'de akan kanın durmasını istedi ve Cumhurbaşkanlığı seçimleriyle ilgili görüşlerini açıkladı.
Evet, bugün bayram. Bütün hemşehrilerimizin bayramını kutluyoruz. Ancak bütün hemşehrilerimiz bilsin ki biz bayram yaparken dünyada Türk ve İslam coğrafyasında kan akıyor. İnsanlar zulüm altında. Doğu Türkistan'da Türk'ün kanı akıyor. Irak'ta Türk'ün kanı akıyor. Suriye'de Türk'ün kanı akıyor. Herkesin huzurla, güvenle, sevgi ortamında, barış içerisinde bayramlar yapacağı önümüzdeki yıllar diliyorum. Milletimize huzur, saadet, sağlık, güvenlik diliyorum. Ama bu kanın durmasını, ülkeyi yönetenlerin buna müdahale etmesini, akan kanın durulmasını istiyoruz. Biliyor mu milletim ayın 10'unda Türkiye Cumhuriyeti Başkanını seçecek. Bir yarış ortamındayız. Milletimiz şuna karar verecek. 10 Ağustos'tan sonra Cumhuriyete devam edeceğiz. Yoksa Cumhuriyeti sonlandıracak mıyız? Buna karar vermesini değerli hemşehrilerimizin bu bayramda düşünmelerini ve kararlarının hayırlı olmasını diliyor. Değerli hemşehrilerimiz sevgi ve saygıyla selamlıyorum.